Merhaba arkadaşlar, bugün Depart Prototype adlı oyun oynuyoruz. Bu bir indie game dostum. Evet. Ha, oyun böyleymiş lan. Tamam. Ben herhalde bir hücredeyim, hapsoldum ben. Akıl sağlığını kaybet. Oğlum o, o yerdeki değil mi bu? Akıl sağlığını kaybet. <laughs> Kapı cennete mi açılıyor? Niye böyle ışık var? Ah, kör oldum resmen ha. Oyunda koşma var bu arada. Yani ben böyle sıkışık yerde koşarsam shoot, ateş et. Ateş et diyor. Silahım falan yok. Diyeceğim yumruk falan mı diyor acaba? Bekle bir. Yok. Yumruk atma yok. Kaçma var sadece. Evet, önümü göremiyorum şu an. Ciddi diyorum. Aa, yerde bir ışık süzmesi var. Onun yanına gittim. Hah, buldum bir şey. Bir düğün sandalyesi. Pixar logosundaki şey var. Ses çok rahatsız edici. Girdim buraya. E yazıyor. E. Hah, ışık geldi, tamam. Yani çok hayırlı bir ışık değilmiş ama geldi yine. Aman Allah'ım, yerde haç var. Vana var. Çevireyim mi? Çevireyim. Basıp tutmam gerekiyor. Yapalım. Korku oyunu orada zaten belli olmuştur herhalde. Evil, kötü, A F K. A F K'nın Türkçesi biraz garip. Oo, tabanca mı bu? Vay. Springfield Armory U S A. Askeri silah. Güzel. Silahımız var. Ha, ateş et yazıyordu. Shoot yazıyordu kapıda. Oraya gideceğiz galiba. Aha, orada. Gidiyorum. Hadi. F B I geldi dostum. Erdoğan hakkında kötü şeyler yazmışım. Evet. Burada bir şeyler mi var? Kim var? Kim var? Birazcık korktum. Amerikan polisine dönüştüm. Ateş ettim siyah bir şey <laughs> görünce. Abi burada kapı açık değil mi? Evet. Ben önümü göremiyorum ki ama yani fener falan da yok bende. Aa, ne yaptım? Ha, reload yaptım. Allah kahretmesin. Aa, mermim bitiyor demek ki. Boş harcamayacağım o zaman. Kötü oldu bak. Boşuna gitti bir şarjör. Burası ne? Kim var orada? Şurada bir yer mi var? Yok, dolapmış lan. Daha iyi. Gene düğün sandalyesi. Aha, arkada yer var.
Aha. Ne oluyor lan, ses geldi. Korkuyorum lan. Ses falan geliyor. Kalp atma sesi geliyor. Size de geliyor mu? Çok e, rahatsız edici yani. Korkunç demeyelim de ben erkek adam korkmaz. Bir şey diyeyim mi? Burada erkek adamı sikerler. Oh my god. Ben böyle burada pusmak istiyorum. Yiyorsa gelsinler. Gidiyorum. Hadi F B I. Polis baskını. Uyuşturucum var lan bu evde. Uyuşturucu ihbarı geldi. Girdim. Bu ne? Aa, fener. Ananı sikeyim. Ya bir şey olmadı ya. Korkmadım. Aa, ışık gitti. Ama fenerim oldu yani. İyi bir anlaşma galiba. <laughs> Işıklar gitti, fenerim oldu. Bence daha iyi. Zaten ışıklar bok gibiydi. Kör oluyordum. Korktum ya. Konuşamadım korkudan. Dilim tutuldu. Lacoste mi lan bu? <laughs> Güzel, güzel gömlekmiş. Beğendim, kaliteli. Burası açılmıyor. Oğlum bu nasıl bir kapı lan? Kapı koluna bak. Yaratıklar öyle mi? Bir şey diyeceğim. Yaratıkların yüzü öyleyse ben oynamam. Deyip oyunu sonuna kadar oynayacağım. Ben buraya girdim mi? Girmedim. Nasıl gireceğim peki? Diye bir şey yok gibi. Aa, girmişim zaten, kapı var orada. Nereden gidiyorum? Burası benim... Ee, nereden gidiyorum acaba? Kapı var. Dolap var. Kapı değil, dolap. Ben dümdüz ilerliyorum o zaman. Şöyle üç tane kapı var bak. Üçü de suspicious. Yani şüpheli demek. Ben buraya girdim zaten. Ben niye buraya geldim? Kapıyı açın lan. Herhalde e, ananı sikeyim ya. Köşelere falan bakacağım. Belki gizli geçit falan vardır. Bilmiyorum. Oyuna çok öyle bir hava var. Hoş.
İşte Devran o gün akıllanmıştı.
Abi bu oyun kalbime inecekti. <laughs> Bütün şarjörü boşalttı. Aa, kalbim atıyor bir dakika. <laughs> Bak daha demin video kaydını durdurdum. Çünkü çok korktum. Bir derin derin nefes alacaktım. Adım sesi geldi. Kaydı durdurduğum gibi adım sesi geldi.
Bir şey çıkarsa gebertirim bu arada. Elimdeki tabancaya bak. Mermisi vardır umarım. Bak gene geldi. Korkanın çocuğu. Gözüm kapalı gireceğim. Kim var orada? El kaldır. Elleri kaldır. Sikeyim ne oldu? Bir dakika, oyun dondu. Tamam. Arkama bakarak gidiyorum. Sik- Ananı avradını sikeyim. Ananı sülaleni yani o kadar. Bu oyunu kim yaptıysa.
Bu oyunda emeği geçen bütün orospu çocuklarının ismi geçiyor ya. Hepsinin ben amına koyayım.
Hatta ananı sikeyim. Kaydediyor, kaydediyor. Işık gitti. Geri dönüşü yok. Abi ben küçücük alan göt kadar. Bak adamın eli titriyor baksana. Adam bile korkuyor oyundaki. Uf. Derin nefes- Ya oyun ya ne olacak ya? Deyip aniden jumpscare atacaklar üstüme. Sikiyim. Köşeye geçtim. Onları. Ha buymuş ya. Jenga gibi devrildi anasını sattığım şey. Varil ne bu? Varil yani değil mi? Varil deniliyor. Barrel yani İngilizcesi barrel. Bak ne kadar zeki. Orada ışık yok muydu lan? Bana mı öyle geldi yoksa? Şöyle köşeden bakamıyorum ya. P U B G gibi. <laughs> P U B G oynamıyorum hayır. P U B G şakası yaptım. Ben P U B G oynamıyorum. Bu yol diyor. Bir şey otuz bir çekmiş. Derin derin nefesler al. <laughs> Hayır. Nefes alışa bak. <laughs> Ben, ben öyle korkmadım daha öyle nefes almıyorum. Burası bu çocuğu. Ateş et. Ettim. Ha. Üzerime bir şey atlarsa var ya. Kafasına on altı tane delik açarım bu silahla. Şurası kapalı. Yani herhalde kapalı. Umarım bir şey fırlamaz orada. <laughs> Herhalde kaçacağım oradan. Alttan geçeceğim değil mi? Eğilme yok ama oyunda. Bismillahirrahmanirrahim. Abi en çok korktuğum şey ne biliyor musun? Ben böyle giderken buradan biri gel.
Şu kapı kapansaydı keşke. Kapı kolu yok ki yani, kapı kapansa ne olur? Ya bana niye bunu yapıyorsunuz? Ben niye bu oyunu indirdim? Oğlum C S iki mi bu? C S iki grafiklerine bak dostum. Arkadaşlar C S ikiye gelen güncelleme böyle oldu oyun. <laughs> Yaptığım espri beni mutlu ediyor en azından şu an. Yani bütün gerginlik indi üstümden. Kim sıçıyor? Ha ha! Ananı sikeyim. Orospu çocuğu zebani. <laughs> Korktuğum şeyden bak. Ben bunu var ya bir ve birde pataklarım. Kafanı sikeyim ya. He? Nasılmış? Aa. Aa! Mermi bitti. Ha tamam. Doldurunca geliyormuş. Tamam doldur o zaman. Ay korktum. Silahsız oynayamam ben bu oyunu. Benim üstüme koşacak bu. Benim silah... Suni... Onunu sikeyim. Bir şey fırladı. Ha? Adamın kafası koptu lan. Güzel miymiş? Ha? Güzel miymiş? Güzel miymiş? Piç. Of vücuda bak. Umarım kadınsındır dostum. <laughs> Çünkü çok kötü şeyler yapacağım sana. O nereden? Şuradan geldi değil mi? Buraya bakarak gidelim. Korktum anasını. Sağdan gidemiyor muyum bir dakika? Beşik önümü kapatmıyor değil mi? Tamam. Ya beşik değil oğlum, yatak bu. Şekli beşik gibi ama. Aa ya orada bir şey var. Anahtarlar. Nerede kapı vardı ki oğlum? Ben kapı falan görmedim. Tamam, geri dönerken buradan bir şey atlayacak gene. Ama nasıl vurdum? O ne artık, zebani zombi adam ne dersiniz? Onu nasıl vurdum? on üzerinden puanlar mısınız? Yorumlara yazın. Lütfen yorumlara yazın. <laughs> Çok iyi vurma. Oy vücuda bak. Uy, vazgeçtim. Kameraya kan geldi lan. Şimdi fark ettim. <laughs> Ya grafiklere bak, hiç beğenmedim. Kan niye böyle? Kutudan geçilmiyor arkadaş. Ya burada çıkacak abi ya. O ne lan? Yerde bir şey mi? Yokmuş lan. Kutuymuş. Herhalde kutu yani. Umarım kutudur o şey.
Aa, bu kadar değil değil mi yani? Anahtarı aldım, geri döneceğim. Orospu çocuğu buradan geldi yani. Yanlış değilsem. Ne oluyor? Işık falan gidiyor. Bir şey falan var, beni bekliyor. Mermimi doldururken ge- gelirse altına sıçarım. Orospu çocuğu karşıma çık. Karşıma çık. Adamsan karşıma çıkarsın. Adam değilsen. Adam değilsen. Oo, o zaman gel insanı alırım çıtır. Daha geçemiyor muyum şuradan? Ya illa geri döneceğim. Ben bir yerde kapı görmedim ki ama bana anahtar verdi yani, ne iş? Doldur mermiyi. Abi o kadar korkuyorum ki mermiyi dolduruyorum her ateş ettiğimde. Karşıma çık. Ananızı sikerim ha. Beni bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız lan? Sikerim. Buradan bir şey... Amına koyduğum böceği. Korkuttun beni. <laughs> Böceği ateş eden ateş ettim daha demin. E, bir tane açtı daha. Kaç? İki tane daha var. Sikerim ananı. Ne oluyor? Kim kapıya vuruyor? Kargom geldi arkadaşlar. <laughs> Sikerim, siktir git ya. Piç. Sa şuraya köşeye geç. Tamam. Köşeye geçtik. Yerimi aldım köşede. Ya tav nereden geliyor? Oradan geliyor. Yukarıdan geliyor ses yani benim. Kulaklığım eğer kulaklığım beni yanıltmıyorsa şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Onu açılıyormuş. Orospu çocuğu beni niye buraya soktun? Hiçbir şey yok burada. Var mı ya da? Kutu. Hı hı. Adamlar sırf korkayım diye odalar yapmış oyuna. Tamam. Beni kimse bulamaz. Ben böyle e, videonun sonuna kadar böyle duruyorum. Ama bu ses ne? Minecraft kork şey maden sesi gibi. Korkan çocuğu olmaz. Ananı buradan gidiyormuşuz lan. Niye kimse demedi bunu bana? Şuradan da sanki.
Tamam, aynı yer. Aa, kırmızı ışık var. Ve aynı yer açılıyor burası. Burası çocuğu. Bir dakika. Bak ben o kadar ateş ediyorum, koşuyorum. Suda çırpınıyorum. Adam aniden çıkıp bağırıyor. Yani niye bağırmıyorsun ki normal? Bana yan odadan bağır. Aa, ben burada varım, bu odaya girme diye. Yani niye illa karşıma çıktığında bağırıyorsun, değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Burada kapı var. Tamam, şurayı arkama alarak şöyle. Ne var burada öncelikle? Öğrenebilir miyim? Ha, burası önceki yer, tamam. İyi iyi. Buradan bir şey çıkmaz herhalde. Artık güveniyorum. Şurayı arkama al. Geliyor. Ha bana, tamam anladım. Bu yüzden geldim buraya, doğru. Tamam. Amını sikeyim senin gibi maskenin. Joker'e benziyor lan. Harbi diyorum. Ya ben buradan geri mi gideceğim? Şuradan niye gidemiyorum? Şurayı arkama al. Tamam tamam. Buraya bir şey aniden ışınlanmamış. Güzel. Ay, telefon bildirim geldi. Bir dakika arkadaşlar. Burak Demir sana bir Reels videosu gönderdi. Aman. Tamam. Sakin olalım öncelikle. Beni hiçbir şey korkutamaz şu an. Niye? Geri koş, geri koş. Ses gitti. Beni hiçbir şey korkutamaz. Neden? Elimde çünkü böyle bak kafatasını delecek, beynin içine sekecek böyle. Her yöne sekecek. Öyle bir mermi var şu an. Yani silah işte. Delerim adamın kafasını. Siktir gidin. Buradan git. Tamam. Arkama alayım. Ne oluyor oğlum? Müzik giriyor aniden var ya. Ne oluyor? Şşt şşt. Şşt. Alo. Kim var? Ben buraya bakmış mıydım? Abi. Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Kapı açıl. Sen kapanır mısın? Heh tamam. Öyle dur, öyle dur. Hayır öyle değil. Amına koyayım, niye öyle duruyorsun?
E, açık. Açık değil işte, bir tane daha var orada. Sikerim ha. Nereden geldi o ses? O ışık nereden geliyor bir de? Niye e, ambulans alarmı gibi bir şey var orada? Ben niye hareket edemiyorum? Sikerim. Geri git. Bu ne? Mermi de olur. Bir şey gölgesi var orada lan. Görüyor musunuz? Kocaman bir adam var. Harbiden lan bir... Ha, varilmiş ya. Serdar? Serdar var. Serdar içeride oğlum. Dolabın içinde misin lan? Orada değilsin mi? Serdar? Serdar? Ne oluyor? Git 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 git. Geber amanı sikeyim çocuğu. Ah, ah! Git amını sikeyim. Ah! Ah, sonunda huzur. Oh. Ay yok ya. Ah. Ah. Serdar'a ben dönüşeyim şimdi. Retry diyor. Nasıl yapacağım acaba? Sol tık yani. Retry tamam, retry. R T R. Baştan oynamam değil mi? Burası neresi? Burayı hatırlamıyorum ben. Ya bekleyin arkadaşlar, ben geleyim. Ananı şimdiden geldi bu. Öldü. Biri gitti. Çık çık. Ay, kayıtta mıyım? Bir dakika, kayıtta mıyım? Tam kayıttayım. Ben sandım burası en baştan başladı. Ben vanaları gidip tekrar açacağım falan sandım. Orospu çocuğu aniden karşıma çıktı ya. Öldürdüm ama nerede o? Amına siktiğimin çocuğu seni. Uzun insanlardan bu yüzden nefret ediyorum. Çok korkutucu bir şey ya. Gerçi ben de uzunum neyse. <laughs> Yaşıma göre. Ya onu yazmışım yorumlara. Yaşımdakilere göre uzunum. O çok yanlış anlaşılmış. Sildim o yüzden onu. This way. Tamam biliyorum. Bu yoldan gidersen beni sikecekler.
Duyamadım. Serdar niye halen orada? Ben öldürdüm adamı. Vanilya var. Oha. Dondurma kabı bak. Ya korkan çocuğu olma. Dal. Dal içeri. Al arkanı. Tamam, variller. Ee, başka ne? Ama böyle oynarsam tadı çıkmıyor böyle. Biraz korka korka oynamalıyım. O çocuğu tekrar karşıma çıksın, bak ben onu ne yapacağım. Mermim full. Kaç kaç kaç. Bir daha mı? Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ha, ha, ha. Abi bir de birkaç tane var oğlum. Çok kutucu. Ben bir kez daha öleyim. Kapatırım videoyu. Bu oyunun sonu zaten çok saçma bitiyormuş, onu da baktım. Ben niye koşamadım orada? Ananı sikeyim. Tamam. Ben Amerikan polisiyim dostum. Bu sefer Amerikan polisi gibi oynayacağım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yaklaşma. Nerede? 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 Chat nerede? Arkadaşlar nerede? Mermi bitti. Dur dur. Gelme. Ya öl öl öl. Ya ananın amını sikeyim. Vah. N N dört B A. Senin ben. Evet, yapımcısı var arkadaşlar. Ee, o kardeşimizin e, sayfasına gelerek destek olabilirsiniz. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla video, videolar gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama bunları yapsanız bile ben böyle bir oyun oynamam bir daha.